Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir akşamda mesaideyiz, çalışıyoruz her zamanki gibi. Her şey yolunda çok şükür. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Umarım herkes için de her gün aynı şekilde güzel geçer. İyi olur herkese. Ve Altınşehir'den çıkıyoruz şimdi. Siparişimizi verdik. Kaydı da şimdi başlattım. Sabah izinliydim bu arada. Ama akşam mesaisi var. Onun için biraz erken toparladık. Erken kalktık. Reis niye geri geri gidiyorsun reis? Şu yol kapalı. Çalışma var. Porsche güzelliği diye bir şey var ya, işte o var ha. Come back. Orada dolu mu lan geri geri gidiyor? Reis sen karışmazsan ben böyle çarparım ya. Aslan abi. La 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 la.
Abi arabayı kaldıramıyor adam ya. Sıfır bir de ha. Allah'ım ya. Ne bu konuşmuyor. Biz de bir gün sıfır araba alırsak başımıza gelir falan. Problem var. Ya yeni başladı ya da bilmiyorum. Ah be, yanlış yerden geldim ya. Neyse. Buradan şurası müsait. Sağ ol kanka. Abi bu kamerayı takmak ne kadar meseleymiş ya. Dayı seni beklersek arkada kalacağız. Abi lastik değiştirdikten sonra motor kendine geldi ya. Harbi diyorum <clears throat> artık daha güzel yürüyor ya.